Evet, 12 Haziran Çarşamba. Bu akşamdan haritaya baktığımda ayın Mars'la olumlu bir açısını görmekteyiz. Fakat Mars'ın Plüton'la olan kare açısından ayrılması bizim rahatladığımız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü Uranyen prensipte gökyüzüne baktığım zaman yarın için gerçekten dikkat etmemiz gereken bazı durumlar var. Şimdi İkizler Burcu'ndaki gezegen topluluğu Venüs'ün, Güneş'in, Merkür'ün, Jüpiter'in İkizler Burcu'nda olması ve bizi kısıtlayan, daraltan, bir takım sınavlardan geçiren Satürn gezegenine de burada sert açılar içerisinde olması, bir süredir yalan, dolan, bazı laflar, sözler, başkaları hakkında önyargıda bulunmak, bunlarla ilgili konularda bizi bir hayli sınava tutuyor. Bu aralar laflar, sözler çok fazla. Ben ne öneriyorum? Mümkün olduğu kadar az konuşun. Zaten Mars'ın Plüton'la sert açısı daha çok insanlar üzerinde bir takım sıkıntılı, agresif durumlara yol açabiliyor. Fakat çok fazla kaza ile alakalı haberler alıyorum. Bugün trafiğe çıktığımda iki tane mesela motor kazası vardı. Onun haricinde işte birinin çocuğu mama sandalyesinden düşmüş. Bugün kuzenimin denizde yüzerken kolu çıkmış. Yani bu kadara kadar olabilir mi diyeceksiniz. Evet olur. Çünkü gerçekten gökyüzünde çok sert açılar var. Peki bunun için nelere dikkat edeceğiz? Özellikle ben size Uranyen prensipten bahsetmek istiyorum. Normalde klasik astroloji olarak bir takım yorumlar yapılıyor. Fakat Uranyen prensipte tabii ki yorum yapan çok az kişi var. Bunu özellikle yarının çok dikkat edilmesi gereken bir gün olduğunu uyarısını yapmak istedim size. Mars'ın Uranüs'le kardinal eksende görüyoruz. Normalde klasikte baktığınızda bunu o şekilde göremezsiniz. Fakat Uranyen prensipte biz kavuşum kare karşıt açıların yanında bir de 45'lik 135'lik açıları da gördüğümüz için burada daha net bir şekilde biz olayları daha böyle eyleme anlatan olayları Uranyen prensipte görebiliyoruz. Peki bu durumlar ne olabilir? Bir kere kolumuza bacağımıza dikkat edelim.
Gerçekten özellikle ayaklara Hephaistos asteroidini görüyorum. Bu kardinal eksende Mars'ın Uranüs'le ve Plüton'la da hala daha zaten Plüton'dan o enerjiyi aldı. O şekilde yola devam ediyor. Burada Uranüs'le kardinale girmiş olması aynı zamanda Hopi asteroidini görüyorum. Bıçaklar, kesiler, iğneler, enjeksiyonlar, yanında Panacea asteroidi var. Pansuman olmayı gösterir. Aynı zamanda bunun kardinal ekseninde hastaneler, hastalıkla ilgili durumlar. Yani ben aslında daha çok hastalıktan çok kazayla ilgili bir takım işte elinizi kesebilirsiniz, bir yerinizi istemeden kazayla da kesebilirsiniz. Trafikte çok dikkatli olmanız gerekir. Aynı zamanda bakıyorum. Evet, bir yere tırmanmak, o tırmandığınız yerden düşmek, bastığınız yere kesinlikle dikkat etmenizde fayda var. Ne zaman? Zaten bugün de etkilerini görmüştük ama özellikle yarın çarşamba günü, yani 12 Haziran çarşamba günü bu konularda dikkatli olmamız gereken bir durumu gösterir. Peki bunları nasıl yorumluyorum? Yani asteroidler tabii ki anlatıyor çok fazla. Mesela Hephaistos asteroidi ayakları gösteriyor. İşte ayaklar konusundaki bir takım yaralanmaları. Burada zaten Mars'la Uranüs'ün de kaza açısının da kardinalde olmasından dolayı bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Aynı zamanda şimdi Uranyen öğrenciler baktıkları zaman görmüşlerdir, diyecekler ki hocam niçin Merkür'le Satürn'ü de söylemiyor bunu da kardinal oluşturduğunu. Evet, bir de bu var. <laughs> Bu da nedir? Bir kere kendimizi ifade etmekte zorlanabiliriz. Düşüncelerimizi söylediğimiz zaman bir kere yanlış anlaşılabiliriz. Genel gökyüzünün durumuna baktığımız zaman çok fazla konuşmaktan kaynaklı söylediğimiz şey maksadını aşabilir. Hani istediğimiz gibi kendimizi ifade edemeyebiliriz. Buna da çok dikkat etmekte fayda var. Zaten bütün dünyanın yükü üzerindeymiş gibi hissedebilirsiniz bu aralar. Gerçekten yani malefikler Mars, Plüton, Satürn, Uranüs, yani malefik olarak Mars'ta Satürn'den bahsetmiştim. Diğer Uranüs ve Plüton'un da bu kardinalde olması Uranyen prensipte, bakın bunları 360'lıkta göremezsiniz. Gerçekten zorlu bir dönemde, bir haftada olduğumuzu gösteriyor. Dünden başladı zaten bu etki. Yarın ve diğer gün Perşembe'de etkisini sürdürecek. Bu konuda sizleri uyarmak istedim.
Evet, biraz önce proje sınıfının dersinden çıktım. Çok güzel yine geçen bir proje dersiydi. Evet, sorularınız var mı? Tabii ki diyeceksiniz ki bu söylediğiniz şeyler kimi etkiler? Bireysel haritalarına temas eden kişileri etkiler. Herkesin haritasında farklı, herkes kaza yapmıyor. Hani kimi mutfakta elini keserken ve kimi işte motor kazası gibi, bugün trafikte iki tane gördüm yani. Kayıp böyle arabanın altına girmiş. Hoş bu Sarıyer'de çok fazla oluyor. Çok fazla motor kuryeler var. Çok fazla görebiliyoruz bunları. Evet, bir kere tehlikeli sporlardan kaçınalım. Tabii ki şimdi yaz tatili de geldi. Bayram tatili de var. Jet ski'ye binerken özellikle işte rafting yapmak gibi konularda biraz agresif olarak sporlarda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani bu tarz hobileri, sporları yapmamakta da fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi elimi kestim mutfakta. Ha, Niger Bostan. Öğrencim. Gördün mü? Şimdi kesin senin haritanı açsak senin haritanla ilgili bir teması vardır. Şimdi canlı yayını kapatınca bakacağım, merak ettim. Geçmiş olsun bu arada. Evet. Teşekkürler. Evet, bu akşamlık bu kadar. Bundan sonra akşamları bir sonraki günün yorumunu canlı yayında yapmayı tercih edeceğim. Çünkü neden? Bir sonraki güne hazırlıklı olun. Sakın bana demeyin işte yok enerjimiz bozuluyor, moralimiz bozuluyor falan. Sadece tedbir alacaksınız, hepsi bu. Kafun keserken olmuş. Evet, geçmiş olsun. Bu arada bu aralar çok konuşmayın arkadaşlar. İnsanlarla tartışmaya girmeyin. Çok konuşulan ortamlardan uzak durun. Enerjinizi aşağı çekmelerine müsaade etmeyin. Evet. Ben şimdi bunu kayıt alacağım. En başından izleyebilirsiniz. Sonuna yetişenler. Evet, tedbir önemli. Zaten astroloji ne için var? Burada biz yağmurun yağacağını söylüyoruz. İster şemsiyeyle çıkarsınız, ister şemsiyesiz çıkar ıslanırsınız. Ama bir şekilde dışarı çıkmanız gerekiyor yani. O yağmur yağacak bir şekilde. Evet. <clears throat> Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Videonun başını izleyebilirsiniz. Like yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.